Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft 1'de nasıl modern ev yapabileceğimizi göstereceğim. Arkadaşlar bu serinin daha çok gelmek istiyorsanız kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen şimdi modelimize başlıyorum arkadaşlar. İlk başta böyle buraya 1, 2, 3 tane koyuyoruz. Ondan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. yerine koyuyoruz. 2, 3 tane arkadaşlar. Koyduktan sonra bu niye kırılmıyor? Heh. Sonra 6'ya 6'lık yapacağım zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buraya 3 tane koyuyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi seriyi beğenseniz kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Ve video en önemlisi videoyu paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ilk başta böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle yapıyoruz. Bu ev güzel olacak. Yani biz aslında şehir kuruyoruz gibi bir şey. Aslında evet arkadaşlar şehir kuruyoruz. Arkadaşlar Hamit Gaming Tr kanalı dediğim gibi video like atıp abone olmayı unutmayın. Çok sevinirim. Arkadaşlar benimle video çekmek istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Yani çekebiliriz sizinle beraber. Şimdi şunları da yapalım. Yapalım işte, ne yapalım mı? Çok moderndir söylenemez. Güzel küçük. Şehir kuruyoruz şu an biz arkadaşlar. Biz ev yapmıyoruz, şehir kuruyoruz. Ben bir şey unuttum. Evet. Arkadaşlar şimdi elimize bir cam alacağız. Cam, cam. Şimdi ince camdan alıyoruz. Ben ince cam alıyorum. Kalın cam da alabilirsiniz. İnce cam daha iyi oluyor. Aa, yanlış koyduk. Koyuyoruz hemen. Ya hay senin. Koy. Koyduktan sonra arkadaşlar, koyduktan sonra cobblestone alıyorsunuz. Arkadaşlar böyle şöyle yapıyorsunuz. Hay sıfatına böyle koyuyoruz. Arkadaşlar video devam ediyor arkadaşlar. Evet. Böyle koyuyoruz. Ben bunun zor kırılmasına yani sinir oldum.
Tahtayı kaldırmış olamam bak. Arkadaşlar dediğim gibi videolarımız artık kasmayacak. Tabletim Lollipop. Lollipop aldık. Arkadaşlar dediğim gibi hiç kasmayacak. Artık abone olursunuz inşallah. Galiba büyük ihtimalle siz şey için abone olmuyorsunuz. Kastığı için. Hemen koyuyoruz. Böyle tablet aldım dediğim gibi yeni zaten. Böyle koyduktan sonra arkadaşlar buralara full tahta yerleştiriyorsunuz. Buraya ekliyoruz. Full tahta yerleştiriyoruz böyle. Böyle koyuyoruz. Yani bunu kullanabilirsiniz survival'da falan. Şu an biz mod şeyi kuruyoruz. İlk bölümü. Şimdi geldikten sonra buraya 1 1 3 3 tane koyuyoruz. Yanlış da buraya koyduk. Buraya da koyuyoruz. Koyuyoruz. 3 tane daha. Ondan sonra arkadaşlar tahta elimize alıyoruz. Tahtaları böyle yerleştiriyoruz. İki katlı bir ev. Ay senin. Şöyle şuna cam koyuyoruz. Hı. Kapısı şu tarafa doğru olacağı için burayı sonra yapacağım. Hemen böyle yerleştiriyoruz arkadaşlar. Buraya da cam koyacağız. Bu da üst kat olacak. Şık ve güzel bir ev tasarlıyoruz şu an. Hemen şehir kuruyoruz. Yaptıktan sonra bize şimdi çok güzel gösterecek bir şey. Tabii ki ben bu da olabilir, bu da olabilir. Hangisi olsun? Veya cobblestone olsun.
Ama ilk başta şöyle yapalım. Burayı böyle sonra camı almışız. Burada olması lazım cam. Evet. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunları elimize alıyoruz. Yanlış yaptık. Böyle yerleştiriyoruz. Evet. Yerleştir. Yerleştirdikten sonra şöyle yapıyoruz. Yanlış yaptık. Buraya koyuyoruz. Bunu kırıyoruz arkadaşlar. Hay. Koyuyoruz şu an. Hemen bunu da yerleştirdikten sonra işimiz bitiyor. Evin iç tasarımını size bırakıyorum arkadaşlar. Buraya da kablosunu da koyabilirsiniz, tahta da koyabilirsiniz ama ben cam koyacağım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, havaya bakarım. Yani modern olması için yani. Diye cam koyacağım. Ama isteyen tahta veya şey de koyabilir. Hemen. Şimdi kapısını ayarlayalım arkadaşlar. Kapısını ayarladıktan sonra ilk bölümümüzü bitireceğim. İçini hemen tahta yapacağım zaten. Bir tahta yapacağım. Yani evimiz güzel oldu. Ay yanlış. Böyle yapıyoruz. Videomuz da kasmıyor. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Önceki videolar çok kasıyordu. Bunu şöyle yapmayı düşünüyorum. Böyle tahtadan. Dediğim gibi arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Beğendiyseniz.
Arkadaşlar dediğim gibi
Alo.
yapabilirsiniz.
Ben oğluyum da şu an dışarıda, ben gelince ona söyleyeyim de abi sen arasın diyor. Tamam oldu mu?
Arkadaşlar
Ya ben oğluyum evde yok şu anda.
böyle yerleşiyoruz. Hay.
Ha, garajı mı açamadın abi?
Böyle yerleştirelim. Buraya bir çim yerleştirelim ya.
Ha. Sen garajda mısın şimdi?
Hemen bir kapı alıyoruz. Şu hangi kapı olsun?
Abi sen neredesin şimdi?
Demir kapı olsun. Aynen, demir kapı olsun. Demir kapı yerleştirdikten sonra bir basınç plakası alıyoruz. Ama lever da alabilirsiniz. O size kalmış. Lever, buton da alabilirsiniz. Ben basınç plakası alacağım. Arkadaşlar. Burayı cobblestone'dan yapacağız. Veya tahtadan yapalım. Kötü duruyor. Hemen şöyle. Arkadaşlar. Buraya da cam koyuyoruz ve evimiz bitmiş bulunmakta. Bir uyuyalım, bekleyin. Yatağımız nerede? Evimiz bitti. Uyuyalım. Birazdan videoyu bitireceğim. Videomuz kaç dakika sürmüş ona bakayım. Şu an 11 dakika sürmüş. Mükemmel. 11 dakikada yapabilmişiz. Zombiler gidin evlatlarım. Evet. Arkadaşlar yukarı çıkmak için şu ortasına merdiven koyup yapabilirsiniz. Şöyle bir şöyle kıralım.
Aslında kendine gel.
Arkadaşlar şimdi şuraya bir merdiven. Yanlış yere koydum ya. Yanlış yere koydum. Şey, ben ha merdiven. Böyle yapınca yukarı çıkarsınız. Evinde zaten aydınlık olur ışıkta geceleyin. Buralarda ışık koyabilirsiniz arkadaşlar. Evimiz çok güzel oldu. Beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Böyle mükemmel ve güzel bir ev.
Aslında şuraya da şey yapabiliriz. Tahta yapabiliriz. Hemen şunu yapıp videoyu bitireceğim. Tahta tahta tahta. Tahta yok. Tahta. Ha evet arkadaşlar, tahtayı bulduk. Arkadaşlar uzun video istiyor musunuz istemiyor musunuz, yorumlara yazabilirsiniz. Ben de o zaman ona göre öyle videolar çekebiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Şehir kurduk ilk bölümümüzün. İlk bölüm dedik arkadaşlar. Kanala videolara like atıp kanala abone olmayı çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.